Günaydın arkadaşlar. Bugün size pankek yapacağım. Hala şekerimizi çırpıyoruz. Şimdi sütümüzü katacağız. Ben sana yardım ediyorum, değil mi?
Karıştır. Evet, karıştır bakalım. Sen yapıyorsun şimdi, ben yapmayacağım. Sen yapacaksın.
Şimdi unumuzu dökeceğiz. Şimdi dökeceğim. Şimdi vanilya ve kabartma tozumuzu dökeceğiz. Hadi hadi bunu aç. Ben de yapayım, tamam?
Al bakalım. Al bakalım.
Şimdi iyice karıştırıyoruz.
Karıştır anneciğim. Al.
Sen karıştır iyice.
Sen de tut ama yardım et bana. Heh. Aferin sana.
Şimdi pankeklerimiz pişiyor. Pankekim çok güzel.